Sayın Başkanım, talimatınızla 2018 yılının Aralık ayında Çifteler Mahmudiye Han İlçesi Süt Üreticileri Birliği ile işbirliği yaparak Halk Süt uygulamamızı Türkiye'de de örnek olan daha sonra diğer belediyelere hayata geçirmiştik. Bugün de Halk Süt uygulamamızın yanı sıra diğer süt ürünlerimizin üretim ve satış programını başlatıyoruz. Bu kapsamda taze peynir, geleneksel tereyağı, yayık tereyağı ve taze lor peyniri üretimlerimiz başlıyor ve üretimlerimizin ilk ürünlerini sizinle birlikte üretici marketimizin raflarına dizdik. Eskişehir halkına bu müjdeyi sizin vermenizi istedik.
Büyükşehir ve Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin son yıllarda halka ucuz, kaliteli ürünler hem üretmekte hem de satmakta göstermiş olduğu planlı çalışmayı bugün bunun bir numunesini burada görüyoruz. Hakikaten vitrinlere baktığımız zaman yavaş yavaş buzdolabı vitrinlerinin Büyükşehir Belediyesi'nin ürettiği ve ucuza sattığı çok kaliteli, çok sağlıklı gıda maddelerini taşıdığını görmekle bahtiyarlık duyuyorum. Kutluyorum bunu yapan arkadaşlarımızı. Hakikaten bu ekonomik krizde, bu salgın döneminde vatandaşların işsiz, gelirlerin az olduğu, geçim seviyesinin altında vatandaşlarımızın da olduğunu düşünerek maliyetine üretip de sattıkları son derece kaliteli, hiçbir katkısı olmayan, içinden yağı ve faydalı maddeleri alınıp da piyasaya sürülenlerden, yani o benzerlerinden çok farklı ve maliyetine fiyatlarla vatandaşa intikal ettirme gayreti içerisinde olan üretici marketlerimizin giderek çoğalmasını istiyorum ve tavsiye ediyorum arkadaşlarıma. İşte halkçılık bu, halkçı belediyecilik bu. Baktım ki bütün satılan gıda maddelerinin üzerinde mutlak surette üretici kooperatiflerinin, köylülerimizin kendi aralarında organize olarak kendi liderlikleri altında ürettikleri ürünlerin raflarımızı doldurduğunu gördüm. Yani sanayi, gıda endüstrisine, sanayisine dayanmayan üreticinin gerçek emeğiyle, gerçek dikkatiyle ve gönüllü olarak ürettiği mallardan ibaret Türkiye'deki bütün kooperatifler arasında bir işbirliği kurduğunuz anlaşılıyor. Onların mallarının hepsini burada piyasa fiyatlarının çok çok altında, çok daha kaliteli olarak gördüm. Memnun oldum bundan da ayrıca. Gerçekten aslında sokak aralarındaki bakkal amcalara da alacakları gıda maddelerinin kooperatiflerden, üretici köylüden temin etmeleri yolunda da kendilerini teşvik etmemiz gerekiyor. Taşınması bile çok güzel. Ben bugün bizim eve de alışverişi buradan yaparak başlayacağım. İlk siftahınız olsun. Hayırlı uğurlu olsun tekrar. Bol bereketli olsun.
Afiyet olsun hocam. Girdim.
Gördün mü? Afişe bakabildin mi?
Baktım, baktım, çok güzel.
Bitti mi?
İletişim. Merhaba. Tamam.
Evet.